Şu var, iftarlarda da ifrata girmemek lazım. Lüküs lokantalar vesaire şu bu, bunlarla iftar olmaz.
Ramazan ayının ruhuna aykırı biçimde israf ve lüks tüketimi artıyor. Lüks otellerde yapılan pahalı iftarlar, insanların iftar ve sahur için ihtiyaçlarından fazla yiyecek alıp bunları israf etmeleri tepkilere neden oluyor. Din adamı, ilahiyatçı ve mutasavvıf Osman Nuri Topbaş, Ramazan ayında yapılan israfın Ramazan'ın ruhuna uymadığına ve orucun bütün lezzetini götürdüğüne vurgu yaptı.
İmamlar, müezzinler çağrılırdı. Bir gün akraba çağrılırdı vesaire. Yani toplumdaki bir dayanışma temin edilirdi. İftara gelenler teşekkür ederdi. İftar sahibi de gelenlere teşekkür ederdi. Bu ne güzel bir adetti. Evet, evet. Bunlar kayboldu, bitti. Zenginler birbirine bu lüks lokantalar vesaire şu bu. E, bin bir türlü açık sofralar o orucun bütün o lezzetini alıp götürüyor maalesef.
İlahiyatçılar, israf ve savurganlığın dinimizce de caiz olmadığını söylüyor.
Biri israf, biri savurganlık. İkisi de caiz değil. İsraf doğru başlıyor ama yanlış bitiriyor. Savurganlık ise, ise başlangıcı da yanlış, ortası da yanlış. İsrafı hiç kimse sevmez, Allah da sevmez. Savurganlık zaten şeytanın kardeşi olmayı gerektirir. O zaman ne anladı kişiye verdiği o yemekte, ne anladı? Eğer şeytanın kardeşi olacaksa, eğer Yüce Allah'ın sevgisinden mahrum kalacaksa, orucun ne faydası kaldı? Yemeğin veya aşırı bir E, mükellef bir sofranın ne faydası kaldı?
Diyanet İşleri Başkanlığı Emekli Başkanlık Vaizi Ahmet Özkan, israfın Ramazan'a yapılan en büyük saygısızlık olduğunu hatırlatarak Müslümanların mutlaka israf ve savurganlıktan kaçınması gerektiğini söyledi.
Hepimiz beşeriz. Önümüze gelen yemeklerin hepsinden tatmak, almak isteriz. Ama ev sahibi bunu hazırlayacak, ölçülü getirecek. Bu hiçbir zaman kusur değildir. Asla kusur değildir. O açıdan e, adaleti, ölçüyü her yerde koruyacaksak lütfen yemeklerimizde de gerek kendi evimizde, gerek e, Ramazan'ın dışındaki davetlerde, hele hele Ramazan'da rahmet, mağfiret ve e, cehennemden azad olan bu ayı ölçülü geçirmemizde fayda var.